Kabuslar görüyorum. Geçmek bilmeyen kabuslar. Hem uyurken hem de uyanıkken. Durmak bilmiyorlar. Bir saniye olsun durmak nedir bilmiyorlar. Tam mutlu oluyorum, kabuslar aklıma geliyor. Sevdiğim, hayalini kurduğum ne kadar şey varsa olmayacağını gösteren kabuslar. Bazen bir kadın, bazen bir adam halini alıyor. Ve her seferinde bana başarısız olacağımı, istediğim şeylerin asla benim olmayacağını ve en kötüsü de mutsuz bir hayat geçireceğimi söylüyor. Sence ona inanmalı mıyım? Hayalimde konuşan o adamın veya kadının artık her neyse bana asla mutlu olamayacaksın dediğinde kabullenip her şeyi bırakmalı mıyım? Sonuçta bir hayal ürünü değil mi? Beni durduramaz. Sanırım. Sence ne yapmalıyım? Sen olsan ne yapardın? Şu an bunları aklından geçirirken bana vermek istediğin tavsiyeler neyse hayatına uygula. Çünkü senin hayatını senden başka kimse ama hiç kimse iyi bir hale getiremez. Senin hayalin, senin seçimlerin. Seçimini yap.